Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematik'e hoş geldiniz. 5 ve 6 basamaklı doğal sayılar. 4 basamaklı sayıları daha önce öğrenmiştiniz. 4 basamaklı oluşturabileceğimiz en büyük sayı 9999'dur. Bu sayının birler basamağında 9, onlar basamağında 9, yüzler basamağında 9, binler basamağında 9 bulunur. Daha büyük bir sayı oluşturmak için daha fazla basamağa ihtiyacımız var. Yeni eklenen basamaklarımız 10 binler basamağı ve 100 binler basamağı. 10 binler basamağına koyduğum her pul sayının değerini 10.000 arttıracaktır. 100 binler basamağına koyduğum her pul ise sayının değerini 100.000 arttıracaktır. Şimdi bu basamakları kullanarak bir sayı oluşturalım. 241.145 sayısını oluşturalım. 200 binlik, 4 10 binlik, 1 binlik, 1 yüzlük, 4 onluk, 5 birlik, 241.145. Siz de bu kartları kullanarak çok fazla sayı oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.